Arkadaşlar merhaba. VHDL ile FPGA programlamada 24. derste birlikteyiz. Bu ders aynı zamanda bu yaklaşık 2 hafta önce duyurduğum ARTY A7 kartının çekilişini yapacağım video olacak. Bir önceki derste 23. derste bir linear feedback shift register tasarımı tanımlamıştık ve bunun bir simülasyonunu yapmıştım. Burada bir pseudo random number dediğimiz sözde rastsal sayı random tasarımı yapmıştık. Random'ın Türkçesi sözde rastgele. Sözde rastgele sayı. Burada bir önceki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Eğer çalışan algoritma nasıl diye merak ediyorsanız. Bir önceki tasarımdan sadece data bit olarak jenerik tanımlamıştım. Yani 10 bitlik şekilde. Bu sefer kodu birazcık değiştirdim bu videoda. Bir clock frekans parametresi ekledim. Bir de shift frekans. Yani her bir adım, yani her bir hesaplama adımı ne kadar zamanda yapılacak? Bir önceki dersteki tasarımda her clock'ta bir işlem yapıyordu. Fakat şimdi her clock'ta bir işlem yaparsak çok hızlı bir şekilde hani işlerini bitirmiş olacak. Yani 1023'e kadar sayacak. İşte 10 nanosaniyeden oradan hesaplayın işte yaklaşık ne yapar? Değil mi? 10 mikrosaniyede bir tur atacak yani. Onun yerine ben bir shift frekans tanımladım. Atıyorum 100 Hz olarak 100'e girdiğim zaman 100 Hz yani 10 milisaniyede bir hareket yapacak. Bir shift işlemini yapacak. 10 milisaniyede yaparsa bu işlemi işte 1024 taneyi yaklaşık 10 saniyede bir tur atmış olur. Sıfırdan 1023'e kadar. Bunu böyle parametrik olarak değiştirdim. Biraz daha hani hem gözle şey yapılabilsin hem de çok hızlı olursa ben orada random bir şekilde durduracağım hani mesela sayacı ve kime çıktığını o şekilde belirleyeceğim. Yani biraz daha makul olur. Hani o yüzden böyle bir şey tanımladım. Onun için bir timer tanımladım. Hani her atıyorum 100 ise burası 10 milisaniyede bir işlemi yaptırması açısından bir timer tanımladım. Bu timer'da işte clock frekans bölü shift frekans olarak limitini tanımladığımızda 10 milisaniyeye tekabül edecek. Dolayısıyla geçen derste direkt enable'ın altında şu işlemler yapılıyordu. Bu sefer bir de eğer timer buna eşitse sıfırla, değilse de bir arttır şeklinde bir oraya kısıt eklemiş oldum bu ders için. 10 bitlik yaptık shift register'ı çünkü 1023 tane farklı kombinasyona ihtiyacımız var. Çünkü yorumları çıkardığım zaman toplam Mükerrer, yani tekrar eden yorumları da teke indirdiğimde 556 tane farklı kombinasyon var burada. Bunu da 9 bitle sağlayamam. 511 yapar. O yüzden 10 bitlik bir LFSR'la çekilişi yapmak mantıklı. Bir de bunu birden tabi başlattım. Hani 0 çünkü hiçbir zaman ulaşılamıyor. <laughs> Dolayısıyla hani sıfırdan başlatsaydım mesela bu Masiva kullanıcısını, onun hiç şansı olmayacaktı. Hani ona haksızlık yapmış olacaktık. O yüzden birden başlatmam gerekiyor. Çünkü sıfıra hiçbir zaman ulaşamıyor. Çünkü işte belirli bitleri XOR'layıp tekrar feed ediyor sisteme. Sıfırların bütün XOR'u sıfır olacağı için hani hep sıfır kalacaktı orası. O yüzden ona da dikkat etmek lazım. Burada bir de geçen derste de bahsetmiştim. Polinom önemli. Polinom ben dışarıdan input olarak alıyorum. Doğru polinom seçilmezse, yani özel bir polinom, bu atıyorum 10 bit olsa da 1023 değil de daha az sayıda bir şeyde tekrar edebilir. Mesela 64'tü. Bir tane test bench kodunda onu denemiştik. Sanırım şunu girdiğimiz zaman polinom 64'te bir tekrar ediyordu. Yani 64 farklı kombinasyon çıkıyordu. Dolayısıyla bu da hani haksız bir kura olurdu. Çünkü bazı kişilerin şansı 0 olurdu. O 64 tane sayı neyse onların da 1 bölü 64 şansı olurdu. Bu doğru polinom. Yani tam 1023 farklı kombinasyonu oluşturan polinom bu. Bunu da Wikipedia'dan hani bakmıştık. Orada 24 bite kadar LFSR'lar için bütün kombinasyonları gezen polinomlarından bir örnek vardı. Ben de bu polinomu yükleyeceğim şimdi switchlerle. Sonrasında da kurayı çekeceğim. Bunu şey yaptım ben. Bitstream oluşturdum. Zaten bu kod işte. Sonra constraint'lerini de girdim. İşte clock frekansım, clock sinyalim burada 100 MHz'lik. İşte bu polinomu ilk 10 switch'e verdim. Enable da son switch'e verdim. Enable 1 iken sayıyor, yani shift ediyor. Enable 0'dayken bekliyor, hiçbir şey yapmıyor. Sonra çıktılarımı LED'lere verdim. Bu çıktılardan zaten kurayı çekeceğim. Yani bu 10 tane bit hangi şuradaki sayıya tekabül ediyorsa o kişi kazanmış olacak. Bir de load dediğimiz bir operasyon vardı. Onu da bir tane ortadaki butona verdim. Load'u da ne yapıyordu? Polinomu atama yapıyordu. Yani biz ne yapacağız? Sistem başladığında önce bir enable edebilirim. Hani gösteririm. Enable ettiğimde ilk başlangıç durumunda sadece bir bit bir polinom olarak da Sadece son bit 1 olduğu için sürekli bir rotate edecek şu şekilde. Polinomu yükleyeceğim load deyip sonra enable derim. Biraz bekleriz. Hatta şimdi yükleyelim, biraz beklesin o birkaç saniye. O arada bu randomlık oluşsun yani. Ben de unutayım hani nereden başladı. Zaten random bir şey gösteriyor. Yani böyle azalıp artan bir grafik göstermediği için zaten ben bilemiyor olacağım hani ne olduğunu. Şuradan gücümüzü verelim FPGA kartına ve Open Target diyelim. Auto Connect. Evet. Şuradan program diyelim. Şimdi yüklendi. Şimdi yüklendiğinde initial değeri hani görüyoruz burada. Yani sıfırdan başlarsak 9. yani son bit sadece 1. Polinom olarak işte kaçıncı 6 ve 9'uncular 1. Sıfırdan başlarsam switchlerde diğerleri 0. Bu polinom çünkü bütün kombinasyonları sağlıyordu. Mesela şu an ben enable edeyim load demeden, bu durumda sürekli shift edecek. Tabi 10 milisaniyede bir bu işlemi yaptığı için göz çok alışmıyor ama bir shift işlemi yapıyor. Yani bir tane bit sürekli shift ediyor. 10 milisaniyede bir rotate ediyor diyelim hatta. Bu şekilde. Şimdi bu bir şöyle şeyimizi load edelim biz. Şuradan butona basarak load ettim. Şimdi enable dediğimde artık normal bizim algoritma çalışıyor. Mesela durdurayım bir tane. Yani bir tane state'te durdu. Tamam mı? Bu şimdi şu şekilde çalışsın. Hani artık randomlık başladı. Bir şeyler sayıyor. Hatta 10 saniyede bir tekrar edeceği için kendisini bir süre bekleyelim. Bu arada ben şey bilgilerini vereyim. Şimdi 556 tane kombinasyon olduğu için 556'yı bu kalkülatörde Windows'ta yazdığınız zaman binary olarak şöyle gösterdiğinde bakın 0 diye başlarsak 9. bit 1, 3 tane bit 0, sonra 1. Yani eğer ben kuraya çektiğimde 556'dan daha büyük bir sayı gelirse tabii tekrar çekmem gerekecek. Çünkü öyle bir şey yok, kombinasyon yok. Yani 556'ya kadar burada sayılar gidiyor. Dolayısıyla çektiğimde ona bakacağım. Yani hani ilk mesela çektim, atıyorum 600 geldi. Onu da nereden anlayacağım? Hani bakarım buradan 10. bit, yani 9. bit 1, şu da 1 ise tamam, böyle bir kişi yok zaten, o atıyorum. Zaten 700'lerde bir sayı. Ona dikkat edeceğim. Bir tane asil, 3 tane de yedek çekelim. Ne olur ne olmaz. Mesela belki ulaşmaz bana kura çekilen. Onları da yazarım buraya çekilenleri. Şimdi belirli bir süre geçti. Bence artık çekelim kuramızı.
Evet. Aslında çekelim. Şimdi şuradan aslında kaptığım zaman ilk çıkacak sayı bizim için hani inşallah hayırlı olur. Bir şeyinde kullanır. O yüzden mesaj atmıştır diye ümit ediyorum zaten. Durdurduğumda evet, şimdi mesela 9'da ve 8'de de LED yandığı için aslında bu hani bu sayıyı yazalım hatta 1 1 0 1 1 şöyle şöyle yazalım 1 1 0 0 1 1 1 yok 1 1 mesela 0 1 1 0 1 1 1 1. Mesela bu 879. Zaten böyle bir şey yok. Hani burada 556'ya kadar gidiyor. O yüzden bunu saymıyoruz. Tekrar saymaya devam edelim. Durdurdum. Evet, 8 ve 7 bu tamam. Yani böyle birisi var. Şimdi onu girelim mesela. Binary 0 1 1 0 0 0 1 1 0 1. Şöyle bakarsanız yani 1 1 0 0 0 1 1 0 0 0 1 1 0 1. 397. kişi. 397'ye bakalım. Şanslı kişimiz. Gülpaşa Özdemir. Onu yeşile boyayalım. Gülpaşa Özdemir. Şu an birinci, yani kazanan kişi oldu çekilişi. Şimdi yedek çekelim 3 tane de. Evet, bu da 1 1 0 1 1. Geri kalan 0. Şöyle bakarsak. Şunu delete diyelim. 1 1 0 1 1 0 0 0 0. 432. 432 Ali Soner Kılıç. Bu birinci yedek. Şuradan boyayalım. Şöyle boyayalım. Şuraya da 1 yazalım. Tamam. Bir tane daha çekelim. Dönsün. Bakalım. Evet, bu da şu şekilde 1 0 0 1 1 1 1 0 1. Onu da yazalım. 1 0 0 1 1 1 1 0 1. 317. 317 Aycan Sağnak. Bu da ikinci yedek. Bir tane daha yedek çekelim.
Bakayım. Bu da işte bu şekilde. 1 4 tane 0 1 0 1 1. Onu da yazalım. 1 4 tane 0 1 4 tane 0 1 0 1 1 1. 535. 535. Ümmühan Kocaoğlu. Bu da 3. yedek. Böylece hani ARTY A7 kartı şu an için gözüken Gülpaşa Özdemir'e çıktı LFSR sonucunda. Sonra birinci yedek neredeydi? İkinci yedek Aycan Sağanak. Birinci yedek Ali Soner Kılıç. Üçüncü de Ümmühan Kocaoğlu şeklinde çıktı. Bana LinkedIn linkim var açıklamada. Oradan mesaj atarsa kazanan kişi Gülpaşa Özdemir. Ona ben iletişime geçerim sonra. Diğerleri de mesaj atarsa iyi olur. Hani belki kendisi dönmez. Unutmuştur falan. Aycan Sağanak, Ali Soner Kılıç, Ümmühan Kocaoğlu. Onlar da bana LinkedIn açıklamada var. Oradan bana mesaj atsınlar. O şekilde şey yapalım. Ama şu an Gülpaşa Özdemir'e çıktı. Hani niye böyle bir şey yaptık? Aslında daha çok sosyal medyada insanlar hani takipçi sayısını arttırmak veya işte bundan bir kazanç sağlamak için yapıyorlar. Hani şöyle bir şey duymuştum mesela, araba falan veriyorlarmış Instagram'dan. Ama diyormuş mesela şunun kanalına abone olmak zorundasınız. O kişiden zaten parayı alıyor. Atıyorum diyor ki sana 100.000 abone garanti. İşte ama 20.000 lira vereceksin. Böylece arabanın parası üstüne biraz daha para çıkarıyor. Hani çekilişi bedavaya getiriyor aslında. Bundan para kazanıyor yani. Bu şekilde bir titan zinciri gibi ağ kuruluyor. Yok yani ben hani zaten dediğim gibi abone olmaya gerek yok. Sadece yorumu da şey için istedim. Hani kimlerin katıldığını görmek için. Öyle bir hani bir mutlu olduğum bir şeyde bir hediye vermek istedim. Birisine belki bir vesile olur. Bu tarz işlerle çalışmasını belki öğrencidir, projesini yapar, yüksek lisanstır veya işinde çalışıyordur, lazımdır veya FPGA öğrenecektir. Yani böyle bir vesile olsun istedim. Derslere devam edeceğim inşallah. Daha VHDL ile alakalı yapılacak çok şey var bence. İlk önce bu NEXYS4 kartında da bulunan I2C ve SPI arayüzlerinde entegreler var. Bir ivme ölçer var, sıcaklık ölçer var. Bunların tasarımı ve demosunu yapmayı planlıyorum. İşte bir Ethernet'le, bilgisayarla Ethernet'le haberleşme gibi bir planım var.
Bir de bir tabii MicroBlaze soft işlemci gömüp işte bir system on chip haline getirip bir de birazcık da hani içine bir işlemci gömüp onda C kodunda bir şeyler yazıp öyle bir uygulama yapıp bir de yani bir sinyal işleme uygulaması olabilir. Ses işleme olabilir. Hani bir ses kaydedip onunla bir şeyler yapma olabilir. Hani onu bir VHDL'de, bir de belki MicroBlaze'de, belki bir high level synthesize tool'unda yapıp denenebilir. Yani ileride bunları yapmayı planlıyorum bu oynatma listesi için. Hani bazı özel uygulama istekleri olabiliyor işte. Ya işte şunu da yapabilir misiniz bir derste diye. Bunlar genelde application specific dediğim hani uygulamaya özel tasarımlar oluyor. Hani burada ben bu oynatma listesinde daha çok VHDL ve FPGA'nin temellerinden başladık zaten en baştan. Hani gitgide böyle kullanabileceğimiz bazı modüller oluşturmak. İşte GitHub linki de var zaten. Hani GitHub'tan kaynaklara da erişebilirsiniz. Kodları, yani yazdığım derslerde yazdığım kodlar da hep orada zaten, alıp indirebilirsiniz. Hani böyle bir bilhassa lisans öğrencileri için, belki yüksek lisans için veya bu konuda çalışan arkadaşlara bir referans olabilir. Öğrenme noktasında hızlandırıcı bir etki olabilir ama tabii asıl şey harcanan zaman, harcanan emek. Yoksa bu videoları oturup baştan sona izlerseniz VHDL ya da FPGA öğrenmiş olmuyorsunuz tabii ki. Yani çok fazla pratik uygulama yapmak lazım. Daha önceki şeylerde de demiştim. Hani bir FPGA kartı satın almaya gerek yok. Tamamen ücretsiz, işte Xilinx'in Vivado, işte Intel'in Quartus, Microchip'in Libero, bunları ücretsiz olarak indirip simülasyonlarla, test bench'lerle zaten tasarımınızı yapıp doğrulayabilirsiniz. Yani FPGA kartını bence satın almaya gerek yok ilk aşamada. Belki çok lazım olursa işinizle ilgili o zaman düşünebilirsiniz bence. Burada sadece ben böyle bir hani vesile olsun, teşvik olsun diye hediye edeyim dedim. Yoksa FPGA kartı çok lüzumlu değil ilk aşamalarda özellikle. Dediğim gibi böyle uygulamaya özel tasarımlara pek zaman ayırmam mümkün olmaz. Çünkü işte atıyorum bilmem ne bilmem ne, yani işte şu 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 algoritmayı yapan bir şey yapsam zaten o böyle günlerce uğraşılması gereken, önce bir o uygulamanın temellerini öğrenmeniz gerekiyor. Atıyorum bir Ethernet hani yapmayı planlıyorum. Ethernet için çok ciddi bir okuma yapmak gerekiyor. Yani benim birazcık geçmişim var ama hani mesela işte hiç bilmediğim bir alan olduğu zaman ya işte şöyle şöyle bir video processing, hani oturup önce bir video işte nasıl sıkıştırılır, nasıl işte decompress yapılır, ondan sonra nasıl gönderilir, gönderilirken hangi kodlama yapılır. Ya bu konularda zaten böyle haftalarca belki master tezi olabilecek çalışmalar olabiliyor bazı istekler.
Hani onları değil de ben burada onları sizin yapabilmeniz için gerekli temel bilgileri hani vermeye çalışıyorum. Gerisi artık sizler de yapabilirsiniz. İnternette her şeyin örnekleri var. Bolca kaynak var. Ama böyle belki anlatımdan dinlemesi, yani kendim de öyle çalışıyorum. Bilmediğim bir konuda genelde YouTube'da işte bir o konuyla ilgili videoları izleyip sonra bir yandan da kitaptan okuyup veya makale okuyup o şekilde öğrenmeye çalışıyorum. O yüzden zaten ben bu dersleri anlatıyorum. Hani böyle ilk başta zorlanırsa insan bir öğrenme eğrisindeki o şeyi, eğimi birazcık arttırmak için biraz daha bir teşvik elemanı olsun diye. Yoksa dediğim gibi hani bu videolardan oturup FPGA'yı öğrendim denemez. Tamamen oturup elimizle kodlamamız, hatalar yapmamız, bazı şeyleri yanlış yapıp düzeltmemiz gerekiyor ki bir şeyi öğrenmiş olalım. Bir sonraki derste o zaman görüşmek üzere. Dediğim gibi bu arkadaşlar bana LinkedIn'den şey yapsınlar, mesaj atsınlar. Ona göre hani ilk Gülpaşa Özdemir tabii o ilk çıktı. Eğer ondan bir haber gelmezse bir hafta içerisinde Ali Soner Kılıç, Aycan Sağnak ve Ümmühan Kocaoğlu, yani sırayla 1, 2, 3 onlara soracağım. Dolayısıyla onlar da bana mesaj atsın. Hani en azından bir iletişim olmuş olur. Şeyi de diyeceğim, hani başka bir arkadaşım da hani ya bende de bir tane kart var abi, hani onu da verelim, öğrenci arkadaşlar faydalansın şeklinde bir şey oldu ama bilmiyorum, o tarz bir şey yine girişsem mi bilemedim. Onu da düşüneceğim. Hani böyle etraftan atıyorum öğrenciyken almış bir FPGA kartı elinde var. Şu an kullanmıyor. Hani birinin işine yarasın diye bana vermek isteyen arkadaşlar olabiliyor. Onları da değerlendireceğim. Belki ileride bu tarz bir şey yine teşvik etme amacıyla yapılabilir diye düşünüyorum. Evet, görüşmek üzere.